Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yaklaşık bir aydır çekeceğim dediğim videoları çekmek şükür yeni yeni nasip olmaya başladı. Bugün size ilk olarak e, bahsetmek istediğim diyet şekli e, Ahmet Apa diyeti. E, bu Ahmet Apa diyetini biz pandeminin başladığı dönemlerde, yani on üç Mart iki bin yirmi tarihinde yaklaşık beş altı bin kişiyle birlikte büyük bir grupla yapıldı bu diyet. Devamında hala e, o grup bitiyor, tekrar başka grup başlıyor şeklinde yapılıyor. İnternetten falan bulunabilir. Ben tekrar yapmadım. Bir kere yaptım o zaman. Ve zaten uzun süren bir süreç. Bu diyetle ben e, kırk gün gibi bir süreçte ilk başta on bir kilo verdim ve toplamında on sekiz kilo. Zaten kilo vermekten ziyade tamamıyla sağlık maksatlı oluşturulmuş bir program bu. E, nedir programın temelinde? Aydın Salih Hoca'nın kitabı var. Gerçek Tıp diye. Bu Gerçek Tıp kitabındaki bilgiler, ben kitap bende bulunmasına rağmen yıllardır elime alıp kullanamıyordum. Ee, Ahmet Bey bunu tamamen sistemli ve programlı bir şekilde dönüştürmüş. Gerçi daha sonrasında kendisi kendi yaptığı programla kendisi de oynadı, süreleri değiştirdi falan ama e, bence bu sistem bizim yaptığımız şekilde, ilk şekilde çok çok güzeldi. Ee, ne yapıyorduk? Buradaki e, Ahmet Apa diyetinde e, nasıl diyeyim size, bu tamamen hem sünnete uygun bir beslenme şekli, hem daha sonrasında bilimsel olarak da zaten kanıtlanmış iki öğün beslenme, işte beden temizliği yapılan, sonunda yapılmış olan bir beslenme şekli. Bu diyetle ben işte on üç Mart'ta başladık seviye bir olarak ee, ve yirmi üç Nisan Ramazan'la birlikte tartıldığımda on bir kilo vermiştim. Çok güzel bir kiloydu. Çok rahatlamıştım ve hani normal bir kilo verme şekli değil. Normalinde on bir kilo verdiğinizde hissettiğinizden çok çok fazlasını hissediyorsunuz. Çünkü vücudunuz da rahatlamış oluyor. Tamamıyla sıfır şeker. Hani abartısız, gerçek anlamda sıfır şeker. Ne mesela? Taze meyve bile yok. Hani taze meyve yiyebiliyoruz ya sıfır şeker dediğimiz dönemde. Bunda hiçbir şey yok. Bal yok, pekmez yok. Ee, bu diyetin hedef kitlesi bizim gibi, benim gibi e, tamamıyla beslenme sisteminin en dibinde olan, metabolizmayı artık beslenme şekliyle mahvetmiş, artık bedeni çığlık atan, ben e, Ne yapacağım, nasıl beslenmeliyim, yemeden duramıyorum diyen insanlar için ve artık hastalıklarla vücudu çaresiz bir şekilde e, kendini nasıl belli edeceğini şaşıran insanlar için bir beslenme programı. Hedef kitlesi bu. Asla e, istisnası yok. Yani herkes yapabiliyor bu beslenme şeklini. Çocuklar da vardı grupta. İşte on on bir yaşında e, şişman, obez çocuklar vardı. Anneleriyle birlikte yaptılar. E, hamile, emziren, bu seviye birden bahsediyorum. Hepsi yapabiliyor. kırk günlük bir süreç bu. Bugün ben sizinle seviye biri ele almak istiyorum. Çünkü seviye birde e, tamamıyla e, bu diyet, bu beslenme şeklinin e, temelinde gerçek tıp, Aydın Salih'in e, fikirlerinin bulunduğu beslenme şeklinin seviyelere ayrılıyor. E, seviye birde temelini, yani en temel bilgileri, sonuna kadar ömür boyu kullanacağınız bilgileri, yasakları, kuralları veriyorlar. E, ben size bundan biraz işte deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. E, önce kurallarını tek tek anlatıp sonra ben neler yaşadım onu söylemek isterim. E, burada e, bu hedef, amaç tamamıyla seviye birdeki amaçtan bahsediyorum. Sizin bu kötü beslenme, en dipte bulunduğunuz beslenme şeklinin e, beden temizliğine, karaciğer temizliğine, hatta normal e, nebevi beslenme şekli diyebileceğimiz Peygamber Efendimizin beslenme şekli de olan beslenme şekline doğru alıştırma süreci. Alıştırma süreci deniyor ama en çok kilo verdiren süreç de bu oldu. Diğer ben e, ben sonuna kadar yaptım. Seviye sekizi yapamadım midemdeki rahatsızlıktan dolayı. Seviye yedi karaciğer temizliğiyle bitirdim ben. Ee, yani seviye birde on bir kilo verdim. Seviye iki, üç, dört, beş, altı ve yedide yedi kilo vermiş oldum. Toplam on sekiz kilo verdim ben bu süreçte. E, geri aldım mı aldım. Yani bu asla bu sistemin bir suçu değil. Tamamen benim suçum. Yerseniz alıyorsunuz. Psikolojiyi sağlam tutmak gerekiyor. Ve e, kendinizi bildiğiniz o limite yaklaştığınızda, psikolojik ve tartıda gördüğünüzde hemen bir atak yapmanız gerekiyor tekrar. Yani bizim ömür boyu e, sağlıklı beslenme şeklini bırakmamamız gerekiyor. Diyeti demiyorum, sağlıklı beslenme şeklini. E, seviyenin amacı tamamıyla beden temizliğine vücudu alıştırmak. Beden temizliği zaten açlıklara dayanıyor. Bunu daha önce söyledik. Bu beslenme sisteminde ve özellikle Peygamber Efendimizin hadisleri e, ve sünnete baktığımızda tamamıyla e, doğru beslenme şekli olduğunu görüyoruz ve bizim ömrümüzde en çok yaptığımız hata, yani atalarımıza da baktığımızda üç öğün yemek, altı öğün yemek diye bir şey yoktu. Zaten atalarımızın beslenme şeklini tamamen götüremiyoruz, sürdüremiyoruz. Neden? Çünkü artık biz onların yediğini yemiyoruz. Büyüklerimiz bize diyor ki biz bunu yedik, biz şunu yedik. Evet siz yediniz ama biz aynı ürünleri yiyemiyoruz. Evet siz ekmek yediniz ama biz şu an aynı ekmeği yemiyoruz. Bizim başka şeylerle vücudumuz, sağlığımız iyice bozuldu. Çoğu insanın artık gluten alerjisi var. Bunu bilsin veya bilmesin. Vücudunuzda eklem ağrılarınız, başka kronik rahatsızlıklarınız varsa sizin bilin ki gluten alerjiniz var. yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Bunun yanında bazı insanlarda kazein alerjisi çıkıyor, süt ve süt ürünleri, şeker zaten başlı başına bir düşman. Bunları beslenmemizde asla bulundurmamamız gerekiyor. Bunu biliyoruz. Artık bunu bence cahil, bilgili, akıllı, akılsız herkesin bunu artık görmüş olması gerekiyor. Şeker birinci düşman. Gluten de eğer bir sağlık sorununuz yoksa tüketebilirsiniz. Ama bir sağlık sorununuz varsa kesinlikle gluten alerjiniz de var. Bizim en büyük yaptığımız hata dediğim gibi öğün sayısını arttırmak oldu. Ee, iki öğün beslenme, sünnette de bulunan beslenme ve sonrasında bilimsel olarak da kanıtlanmış olan beslenme iki öğün beslenme şeklidir. Nedir bu? Sabah kalktığınızda hemen kahvaltı yapmamak, hemen koşa koşa kahvaltı hazırlamak güzel bir şey değil. Vücudunuzun e, gündüz kalktığınızda da o temizlik işlemine devam etmesi gerekiyor. Otofaji denilen bir süreç var. Vücut e, yirmi dört saatten sonra özellikle kendi kendindeki kötü hücreleri yemeye, beslenmeye başlıyor. Zaten bir altı saat sonra leptin ortaya çıkıyor. Leptin hormonuyla vücut yağı e, yemeye, yani yakmaya başlıyor diğer anlamda. Siz vücudunuza yeni kalori almadığınızda vücut depolanmış olan yağları kullanmaya başlıyor. Fakat yirmi dört saatten sonra bir mucize ortaya çıkıyor. Otofaji dediğimiz süreçte yağın ötesinde e, kist, miyom, yani daha uzun açlıklar da kanserli hücreleri bile yok ettiği söyleniyor. Yapan, bunu deneyen birebir çok yaşayan insan duydum, gördüm. Yaptım mı yapmadım. Ee, yani cesaret isteyen bir süreç ama biz bu Ahmet Apa diyetinde bizi açlığa alıştırıyorlar. Seviye birde ve seviye birdeyken üç kere açlık orucu yaptım. otuz altı saat. Benim yani uyku dışında beş saat bile aç kalmam mümkün değildi. Çok sık beslenen biriydim. Çok fazla yiyen biriydim. Daha doğrusu doyumsuz biriydim. Bu sık yemek. Ee, yani şimdi diyetisyenler ne derse desin artık bazı diyetisyenler doğru yolu bulmuş durumdalar. Ben asla diyetisyen değilim. Eğitimimle konuşmuyorum. Ee, yaşadıklarımla konuşuyorum. Bir de her zaman için yani Peygamber Efendimizin sünneti varsa işin içinde e, Ondan yanayım bilmiyorum ve zaten bilimsel olarak da Japonya'da falan kanıtlandı biliyorsunuz. Açlık süresi e, kısaldıkça e, daha fazla acıkıyorsunuz. Yani ne oluyor? E, doymuyor, beyin doymuyor e, sürekli acıktığı için. Bu e, seviye birde sürecek olan e, süreç kırk gün boyunca ve bu bizim beslenmemize, yani yaratılışımıza, fıtratımıza uygun olan beslenme şekli. E, sıvı alım kuralları ömür boyu devam etmesi gerekiyor. Seviye birdeki e, bazı yasaklar ömür boyu devam etmesi gerekiyor. Geri gelecek olanlar var. Değişiyor, süreleri değişiyor seviyelerin. Bazı seviye beş gün mesela. Seviye birdeki temel kuralımız kırk gün boyunca asla kaçamak yapmamak, sıfır kaçamak. Ee, mesela şeker yasak ve her yasağa da anlam veremiyorsunuz bu arada, onu da söyleyeyim. Mesela şeker yasak. E şekeri hepimiz biliyoruz artık ama nar ekşisi de yasak mesela. Hani ben markette olmayan doğal nar ekşisi diyoruz. Yok, o da yasak. Ee, veya baklagillerden yapılan diyelim bu hani Karatay'da mercimekli krep falan yapılıyor ya, onlar da yasak. Yani kırk gün boyunca anlam verseniz de vermeseniz de bu yasakların hepsine uymak zorundasınız. Ee, çok da zorlamadı. İnanın çok da zorlamadı. Herkes on üç Mart'ta başladı. Ben dört gün önce dokuz Mart'ta başladım. Ee, zaten ilk vakada biz başlamadan önce çıkmış, yani çıkmamıştı pardon. Biz başladığımız günlerde on dokuzunda falan ilk vaka çıktı galiba. Ben işte ondan sonra artık ortam çok şey oluyor falan diye son hafta Ayşe'yi göndermemiştim. Daha Türkiye'ye gelmeden. Okula da gitmiyordu Ayşe işte o hafta. Ben başladım dört gün öncesinde ve hiç zorlanmadım. Ee, bu süreçte kırk gün boyunca eğer bir hata yaparsanız, bir kaçamak olursa buna bal koyduğunuz parmağınızı yalamak da dahil. otuz dokuzuncu gün bunu yaptığınızı düşünün. Siz kırk gün başa saracaksınız. kırk gün tekrardan yapacaksınız. Ee, çok katı bir kural gibi gözüküyor ama hiç mi hiç yani sıfır kaçamak yapan nadir insanlardan biriyim. Bazıları kahvaltının yanında çay içerek bozdu. Bazıları işte ya bir lokma yedim hani çok canım çekti diyerek bozdu. Veya işte ekmeğin yerine bir şey koymam gerekiyordu diyerek bozdu. Yok, ben tamamen e, sıfır kaçamakla bu süreci hallettim. Yani kaçamak yapıp benden çok veren de oldu bu arada ama bilmiyorum, ben e, kurallara uyma taraftarıyım. Bir şeyin bir kuralı varsa bir hikmeti de muhakkak vardır diye düşünüyorum. E, bu insanlar çok çekiniyorlar. Yani baştan ilk baktığınız zaman kurallar biraz şey geliyor. Mesela en başta sarma durumu falan insanları çok korkutuyor ama hiç korkmanıza gerek yok. Gerçekten üç gün beş gün içinde vücut buna tamamen alışıyor. Yani en fazla taş patlasın bir hafta sonra sanki doğduğunuz günden beri bu beslenme şekliyle besleniyormuşsunuz gibi hissetmeye başlıyorsunuz. Benim hissettiklerim buydu en azından. Çok uyaranlar oldu.
İşte ya yapılır mı? Vücudunuzu işkence ediyorsunuz. Hele bu açlıklarda aç mı kalınır? Çoğu sporcu falan şu an e, aç kalınmayı sağlıklı bulmuyorlar ama yani bu benim kendi fikrim. E, açlık konusunda kesinlikle şey yapmıyorum yani. Aç kalırım kalmam. Hani o benim nefsimle mücadelem. Ama kesinlikle doğru yol açlıktan geçiyor. Şifa açlıktan geçiyor ki bununla ilgili açlıkta şifa vardır. Peygamber Efendimizin hadisi de var. Kesinlikle çiğneyemeyeceğimiz bir hadis bence. E, dikkate almamız gereken bir hadis nedir diye. Buradan sonra e, baştan da söylediğim gibi tamamıyla Gerçek Tıp kitabının e, programlı hale dönüştürülmüş şeklidir bu. Çünkü e, kitaptan tamamıyla tek başına faydalanabilmek biraz zor. Bunun zaten danışmanları falan da var. E, Gerçek Tıp kitabı ile Aydın Salih'in e, evladı ve öğrencileri galiba bu işi yürütüyorlar. Çok pahalı. Yani seans ücretleri falan çok pahalı. Bizim gibi insanların yapabileceği bir şey değil. İmkanı olan tabii ki danışmanlar eşliğinde yapsa daha iyi olabilir. Bu program bence bu kitabı kullanma kılavuzu gibi düşündüm ben. Çünkü o kitaba gerçekten çok değer veriyordum. Ama nasıl kullanacağımı, ne yapacağımı, nasıl yapacağımı bilmiyordum. Çünkü kral, kurallar karma karışık sıralanmış o kitabın içerisinde. Evet, şimdiden itibaren de tamamıyla e, kurallardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle seviye bir için geçerli olan yasaklı listesi diyoruz. Bu yasaklı listesinde un içeren hiçbir şey yok. Mesela çorbanıza terbiye yapıyorsunuz. Yapmayacaksınız undan terbiye. Tarhana çorbasında un var e, denildiği için yapmıyoruz. Ondan sonra şehriyeler. Şehriye kullanmıyoruz. Şehriyesiz pilav yedik hep. E, pilav bol bol yedik bu arada. Benim o zamanlar tabağımı, porsiyonlarımı bilen Instagram'dan bilir. Ya bu kadar yiyip sen kilo mu veriyorsun şimdi? Nasıl inanacağız falan e, diyenler oluyordu. Evet, koca koca servis tabağıyla yemekler yiyordum. Yarısı, hatta yarısından fazlası bulgur pilavı. E, diğer yarısı yanında sebze neyse işte artık yiyordum. Çok da güzel kilo verdim. İnceldim, en önemlisi. Çok inceldim ve çok sağlıklıydım. Ee, un içeren hiçbir şey yok dedik. Baklagil unları da yok. İşte mercimekli krep yok. Mercimekli ekmek yok. İşte aman ben nohutu öğüteyim de onun nohut unundan bir şey yapayım yok. Hiçbir un çeşidi, hiçbir şey yok. Patates kesinlikle yasak. Ee, pişmiş, çiğ hiçbir şekilde fark etmiyor. Patates ve patatesten yapılmış her şey yasak. Pirinç ve pirinçten yapılmış her şey yasak. Yani dolma, mercimekle dolma sarma yapıp yiyebilirsiniz. Ee, bulgurla yapabilirsiniz ama pirinçle yok. Havuç. Havucu çiğ olarak tek bir öğünde tüketiyoruz. Zaten sabah ve akşam iki yemek yiyorduk biz. Sabah yiyorsanız akşam yiyemiyorsunuz. Akşam salatanız da varsa sabah tüketmiyorsunuz. Çiğ havuç. Ama pişmiş havuç asla yok. Neye koyuyoruz? Mesela barbunyaya güzel olur. Pırasaya güzel olur. Onlara koyamıyorduk tabii ki.
E, pişmiş havuç. Ve bunları araştırdığınızda zaten bunlar gerçekten mesela pişmiş havuç bağırsakta kabızlık yaptığını ben öğrendim. Pişmiş havuç, pişmiş elma. Ee, Ayşe'nin bir ara kabızlık sorunu vardı. Doktoru böyle söylemişti. Çiğ tüketebilir ama pişmiş asla demişti. Ben de o zaman haşlanmış sebze yediriyordum çocuğa. Havucu da doğruyordum içine. Bu da yaptığımız hatalardan birisi mesela. Ee, sonra şeker dedik. Şeker içeren her şey. Ee, az çok fark etmiyor. Taze ve kuru meyveler, e, bal, pekmez. Yani sağlıklı dediğimiz şekerler de yok. Tatlandırıcı zaten kullanmayacağız, kimyasal. Onun dışında doğal dediğimiz şekerler de bulunmuyor. Neye sadece izin var? Limon. Limon da bir meyve biliyorsunuz. Bir de avokado. Bu ikisi hariç taze ve kuru hiçbir meyve yok ki ben meyve hastası biriyim. Özellikle o kış pandemide işte Mart ayında herkes vitamin C vitamini depolarken bize dediler hani yanlış yapıyorsunuz. Yani evde olduğum için belki ama bir yanlışını görmedik. Hiç kimse görmedi, öyle söyleyeyim. Bağışıklığı düşürmüyor. Açlık bağışıklığı kuvvetlendiriyor. Bizim yedikçe bağışıklığımız düşüyor. Ee, bir şey atlamak istemiyorum burada. Evet, yasak listesinde bir şey atlamamışım. Sonra e, sıvı alım kuralları var. Sıvı alım kuralları nedir? Bunu gerçekten ömür boyu uygulamamız gerekiyor. Bir kere biz kahvaltıda çay içiyoruz. Çay içmeyeceksiniz. Çoğu insan buradan fire verdi. Çok sevdiğim arkadaşlarım. Neden? Zor yani, alışmışız o çayı içmeye biz kahvaltının yanında. O kara çay, siyah çay olmadan çay kahvaltı yapamıyoruz. Ama kırk gün boyunca yaptım. Başkalarına çay doldurdum. Hatta annemgille, kardeşimgille aynı sofraya oturdum ama çay içmedim. Ee, çay yok, ayran yok, su yok. Yemeğin yanında hiçbir sıvı yok. Ee, yoğurt yiyordum mesela akşamları. Kaseyle yoğurt koyup yiyebiliyorsun, serbest ama ayran yok. Sıvı hiçbir şey tüketmiyorsun yemekte. Ve yemeklerden yemeğe en az yarım saat kalaya kadar su tüketiyorsun. Yarım saatten sonra e, su tüketmiyorsun. Yemek yendi, bitti. Bundan sonra da bir buçuk saat yemek e, üzerine su yok. Kahve yok, çay yok, hiçbir şey yok. Sadece Ramazan'da biraz tolerans tanındı. İftarda sonra şöyle işte yarım saat, bir saat sonra minik bir fincan kahve içilebilir diye. Çay yine yoktu. Yani böyle bardak bardak çay içemiyorduk. Ne zamana kadar? Bir buçuk veya iki saat sonra. Eğer etli bir yemek yediyseniz sindirim daha zor olduğu için, yani o arada vücut sindirim göreviyle meşgulken öncesinde ve sonrasında, bu da bilimsel olarak kanıtlanmış, mide, sindirim sistemi bu işle uğraşırken vücuda sıvı almamak. En doğru olanı bu. Bu da ömür boyu geçerli bir kural.
Ee, ve altın kurallar dediğimiz bir de kuralları var. Bu, bu da ömür boyu geçerli olan bir kural. Ee, mesela nedir? Akşam yemekten sonra dört beş saat geçmesi lazım uykunu uyumanız için. Yani onda dokuzda yemek yiyip de işte on ikide falan yatamazsınız. Zaten biz normal saatte akşam yedi olmadan yemek işini bitiriyorduk. Ee, Ramazan'da biraz sarkıyordu galiba, yediyi geçiyordu. Ee, yedi olmadan en fazla taş patlasın, işe gidiyorsun, çalışıyorsun. Hani en güzeli beş altıda bitirmek ama yediyi yedide bitirmiş oluyordum. Ben altı buçukta sofra kuruluyordu, yedide yemek işi bitiyordu. Ee, eğer mesela e, kuru yemiş, çiğ kuru yemişlere izin var. Kavrulmuş kuru yemişlerin hepsi yasak bu arada. Onu atladım galiba yasaklı listesinde. E, kavrulmuş kuru yemişler yasak, çiğ kuru yemiş var ama onu da e, ayrı bir öğün şeklinde değil. Ara öğün yok. İki öğün. Yani o ara öğün, e, iki ana öğün dışında aralarda sıfır kalorili şeyler, su, çay, kahve tüketebilirsiniz. Sıvı alım kuralları saatleri dahilinde. Onun dışında kuru yemiş, eğer çiğ kuru yemiş yiyecekseniz kahvaltıda tercih ediyorduk biz. Akşam yemiyordum yani, böyle bir alışkanlığım o zaman da pek yoktu zaten. Biz de yemiyorduk. E işte fıstık, ceviz olduğu zaman da çok da tercih etmedim. Doyuyordum açıkçası. Hani doymayanlar, ekmek yemeyenler yanına bir kasede çerez yiyebilirdi. Yani miktar da çok önemli değildi burada. Önemli olan yemenin saatleri ve yediğiniz şeylerin e, şekli, kalitesi diyeyim işte. Yani yasaklı olan şeyleri yemeyeceksiniz. Kural bu, temel kural. Ee, akşam doyana kadar, yani öyle diyorlardı. Yani tıkanmayacaksın, çok fazla nefes alamayacak duruma gelmeyeceksin ama doyana kadar. E ben de bir servis tabağıyla doyuyordum. E kimi bir küçük tabak yiyordu, doyuyorum diyordu ama ben servis tabağıyla yiyordum. Yani belki gerçekten onlar kadar yemiş olsam yirmi kilo falan gidebilirdim. Çok fazla yedim ben. Ee, yani bununla övünmüyorum. Keşke daha az yiyebilseydim ama çok büyük, geniş bir mideden, e, mideyle bunu yapabilmek, e, bilmiyorum. Gurur duyuyorum kendimle. Keşke tekrar yapabilsem. E, yemekleri, bu da en temel kurallardan birisi ve ömür boyu gitmesi gereken şey. Ağzımızda iyice sıvılaşana kadar çiğnemek. Bu çiğnemek o kadar önemli bir şey ki, çok çiğnemek. Doyuruyor zaten sizi. Yani e, doymuş gibi oluyorsunuz çok fazla çiğnediğiniz zaman. Bir de şu var. Mesela diyelim çok çiğnemediniz. Yasaksız bir şey yiyorsunuz. Normal yemeğinizi götürüyorsunuz sağlıklı bir şekilde. Çok çiğnemediniz ve tüm tüm yuttunuz. Vücut bunu e, insülin olarak algılıyor. İnsülin salgılamaya başlıyor. Yani sanki siz oturup reçel yemişsiniz gibi algılıyor. Yani siz çiğnemezseniz aslında yasaklı listesine uymanın da pek bir faydası kalmamış oluyor. Buna uymamış olabilirim. Yani ben bunu sonradan öğrendim, bu ayrıntıya dikkat etmeyi. Ee, Ahmet Bey'in, Bey'in bir sohbetinde ne kadar önemli olduğu vurgusu geçince hani oturup bir kase pekmez yemişsin, reçel yemişsin de pek bir farkı yok demiştim. Onun üzerine daha dikkat etmeye başladım ama yüzde yüz yani şu an uyamıyorum zaten, uymadığım kilomdan da belli.
Ömür boyu uymamız gereken kurallardan birisi de bu. Çok iyi çiğnemek. Ee, daha sonra yürüyüş. Günde yarım saat. Zayıf, kilolu. İstersen kırk kilo ol. Bu arada bu kuralların hepsi herkes için geçerli. E, kilolar için değil, sadece sağlık için yaptığımız bir beslenme şekli olduğu için kırk kilo bile olsan günde yarım saat ev işlerin, çalışma temponun dışında yarım saat yürüyüş. Akşam yemekten bir buçuk iki saat sonra tercihen diyor ama ne zaman yapılabilirse e, yürüyüş yapılacak. Ve yemek, bu da yine bilimsel olarak kanıtlanmış. Ne kadar lezzetli olursa doyma duygusu o kadar fazla oluyormuş. Belki baharatlara ben buradan alıştım, bilmiyorum. Bol bol baharat, çünkü bizim e, seviye beşte galiba, seviye beş veya altıda tuzsuz beslendiğimiz bir seviye var. Tamamen sıfır tuz olduğu için e, çok zorluyor insanı ve biz baharatlarla tatlandırıyorduk. Gayet rahat ama tuzsuz yemek de yenilebiliyormuş. Onu da öğrenmiş olduk şu an tuzluya tekrar dönmüş olsak da. Ee, bunlar da bizim altın kurallar dediğimiz kurallar. Yani işte baharatlarla tamamen tatlandıracağız demiştim. Bol baharatlar kullanabilirsiniz. Evet, e, bol baharat hem damak tadı açısından hem de doygunluk hissi açısından çok önemliymiş. E, bunu da öğrenmiş olduk. E, ve bir de şunu söylemişti mesela, e, yine kurallardan birisi, altın kurallar dediğimiz kurallardan birisi. Acıktığınızda kalkıp beş on dakika hareket edin. Çok fazla acıkmadığım için, çok fazla ben nefsimle mücadele etmediğim için pek uygulamıyordum açıkçası. Hani günde yarım saat kırk beş dakika yürüyüş yapıyordum ama onun dışında e, buna uymuyordum. Acıkıyorsanız eğer, aklınıza geliyorsa kalkıp bir beş on dakika yürüyün. Ya masanın etrafında dönseniz de bir hareket olsun diyordu. Bu size tamamen açlığınızı unutturacak. Uyguladığım zamanlarda doğru, yani gerçekten açlık hissi yok oluyor. Ee, o beş on dakika hareket ettiğiniz zaman. Ee, benim Ahmet Apa diyeti dediğimiz e, diyetle ilgili yaptıklarım e, ve kuralları bu şekildeydi. Bildiğim kadarıyla şu an değişmiş olabilir. Bizim yaptığımız dönemdeki kurallarımız bunlardı. Ee, işte çok soran, çok isteyen oluyordu bunu. Instagram'da da soran oluyor hala. Umarım size çok faydalı olur bu video. Devamında e, buna tek bir video ayırdım zaten. Diğerlerini belki tek bir videoda halledebiliriz, konuşabiliriz. Karaciğer temizliği çok önemli. Ona da ayrı bir video ayırabilirim. Ee, eğer benim videolarımı beğeniyorsanız, bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun ve oldurun çevrenizdeki insanları. Ee, izleyip yorum yaparsanız çok sevinirim. Ayrıyeten bu e, bilgi içerikli videoların devamını merak ediyorsanız ayrıca vlog çekmeye devam ediyorum. Onlar ayrı. E, fakat e, onun dışında bu bilgi içerikli videolar için özellikle bildirimleri açarsanız, çana basarsanız yani e, çok sevinirim. Beni desteklerseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.